Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere boralo modu nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce şu MAM uygulaması Minecraft şu modu uygulamayı indiriyoruz. Girip işine basıyoruz. Şimdi giriyor. Girsin. Buradan Addons'a basıyoruz. Buradan Codeman V5.5 var. Buna basıyoruz. Buradan Download'a basıyoruz. Şu Download install'a değil, şu Download'a basıyoruz. Ben indirili olduğu için şimdi indirecek. Open Game'e basıyoruz. Buradan Minecraft'ı seçiyoruz. Minecraft'a zaten bizi direkt atıyor oyun. Ben de indirili olduğu için mod şey olacak. Kopya paketi saptandı diyecek. Ama sizde demeyecek arkadaşlar. İçeri aktarma başlatıldı. Burada kopya paketi saptandı diyor. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim şimdi. Şimdi şuradan yeni dünya oluştura basıyoruz. Buradan istediğiniz gibi ismi seçebilirsiniz. Yaratıcı şey yapalım. Buradan kaynak paketlerine geliyoruz. Kaynak paketlerinden şu alındıya basıyoruz. Buradan ben en aşağı ineyim. Bu modların hepsini göstermem için 200 like atın arkadaşlar. Bir sürü Boralo modu yaptım ben. Şimdi bakın çıktı. Boralo mod V5 yok. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Bu değil. Şu Codeman 1.21 yapacağız arkadaşlar. Şu Codeman'i yapalım bence ya. Hangisi? İkisi de aynısı zaten. Şunu yapalım. İkisi de aynısı zaten. Etkinleştire basıyoruz. Davran paketlerine giriyoruz. Buradan yine. Kastı biraz. Herobrine modu falan. Şimdi az önce biz hangisini yapmıştık? Şu. Buradan da etkinleştire basıyoruz arkadaşlar. Minecraft Codeman 1.21. Bu 1.21 sunucularında çalışır. Buradan dünyaya oluştura basalım ve girelim. Bazı silahlar çalışmıyor arkadaşlar. Onları söyleyeceğim size. Girelim dünyamıza. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın bu arada.
Bir sürü 80 tane mod var arkadaşlar. Bunları paylaşmamı istiyorsanız da 200 like atın bu videoya. Şimdi şuraya girelim. Şunu şuraya alalım. Buradan kılıça girelim mesela. Buradan neye dönüşelim? Yenilmez boralara dönüşelim mesela. Gördüğünüz gibi boralı olduk. Görünmezlik geliyor. Bakın bu boraloyu alınca. Görünmezlik geliyor. <clears throat> Mesela arkadaşlar böyle kılıçlar var. Kılıç gözükmüyor neyse bilmiyorum. Ama öbürleri gözüküyor. Bakın mesela bu kılıç çok iyi. Hut kılıcı 188. Vardığına 3 tane atsanız şey yapıyor arkadaşlar. Bu kılıçları göstereceğim. Şunları alalım. Ondan sonra kazma var şöyle. Void Meteor diye. Burada bunlar çalışmıyor arkadaşlar ama ok atıyor böyle yani. Ok atıyor. Mesela bu oluyormuş, oluyor muymuş bir bakalım. Bu böyle şey atıyor herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlatıyor böyle. Yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gidip böyle gördüğünüz gibi böyle patlatıyor arkadaşlar. Bu. Ondan sonra mesela bu ne? Buna bir bakalım. <clears throat> Ok atıyor arkadaşlar bu. Hepsi zaten böyle ok falan atıyor. Bu neymiş kitap? Bu da ok atıyor. Kitap ok atıyor. Şimdi arkadaşlar burada zaten bir sürü giysi var mesela. Year 1545. Carolina. Şöylesi de var. Bir şey oluyor mu böyle? Bir bakalım. Kuvvet falan geliyormuş. Şöyle. Ondan sonra Cuma Cemile var. Kevin var. Bobby var. Şöyle. El Harkos var. Boralo yarım. Boralo. Kol. Kol modu çalışmıyor herhalde bildiğime göre ya. Evet. Çalışmıyor. Böyle. <clears throat> Şuraya girelim. Burada Iceman asa var. Ama çalışmıyor.
Ama arkadaşlar her şeyi tek atıyor arkadaşlar neredeyse bu. Şu Hoyt kılıç. Bu kılıç yani Minecraft'ın en iyi kılıçlarından birisi. Neredeyse her şeyi tek atıyor arkadaşlar. Bu Iceman asa niye çalışmıyorsa anlamadım ya. Niye çalışmadığını bileniniz varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Nasıl çalışıldığını. Başka bu mod 1544 Studios'a mı aittir? Benim modum değil arkadaşlar zaten bu. Şeyden aldım ben bunu. MAM uygulamasından. Staff El Harkos bu neymiş? Bir şey yaramıyor herhalde. Bloklar da var arkadaşlar, güzel. Mesela konsey merdiveni. Buradakileri gösterdim. Şöyle mesela şu oyuncağı alalım. Oyuncak var böyle Pikachu. Bir sürü blok var. Şöyle göstereyim. Daha net görmek için. Bu mesela böyle arkadaşlar ev yapmak için. Bu böyle. Bu portal oluşturmuyor. Bu da böyle. Az önceki. Bu da böyle bir oyuncak Pikachu. Şöyle. Buradaki kılıçların hepsi çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorsanız size bir denememi göstereyim. Şey kılıçları böyle var. Mesela bekçi yani vardı. Bunu şunun yerine alalım. Şimdi şunları şuraya koyalım. Biz yemek alalım kendimize, şöyle tavuk alalım, bir 64'lük yeter bize. <clears throat> Şimdi hayatta kalmaya alıyorum arkadaşlar. Göstereceğim size. Deneme. Aldım. Şimdi bekçiyi çağırdım. Bunu sen neredeyse herhalde 3 vuruşta öldürecek bekçiyi. Yani vardı mı? Arkadaşlar biz öldük ya. Envanteri koruyu açmadım ben. Hayır. Durun 2 dakika. Şu eşyalarımı alacağım. Bir de tek attığı için bir de üstümüze hiç zırh yok. Şunları alalım bir.
Belki şimdi senin işin bitti. Yani Warden. Nerede o Warden? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bir daha çağırıyorum. Biraz kastı oyun. Şunları şuraya koyalım. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hobbit kılıcı çok güçlü kılıç arkadaşlar. Warden'ı çağırdık. Bakın hiç böyle havaya şöyle vurmuyorum bakın. Gördüğünüz gibi 3 vuruşta. Bakın. Zırhınız olursa bunu çok kolay yenersiniz arkadaşlar Warden'a. Mesela şu kılıçta kaç vuruşta öldürecek? 2, 3, 4, 5. 5 vuruşta öldürdü. Ama bunlar 3 vuruşta. Yani çok güçlü bir kılıç. Böyle arkadaşlarınıza troll falan yapmak istiyorsanız bu kılıcı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her şeyi tek atıyor. Başka neler var bir bakalım. <clears throat> Bunları göstereyim. Şunları tamam. Şey yumurtalar. Bekleyin yumurtalar ha. Arkadaşlar burada 3 tane bir hoparlör, bir şey böyle, bir de Bobby 1540 Bobby'nin şeyi var. Göstereyim bekleyin size. <clears throat> Şunları şöyle şuraya alalım. Kazmayı şöyle şuraya. Şöyle kafası. Bu TNT mi ya? Bekleyin bir bakalım. TNT diyor. Çakmak. Çakmak. Tamam. Neyin üstüne alalım? Şunun üstüne alalım. Yak dedim. Aa patladı. Şuna biraz kastım. Tamam. Sadece hoparlör herhalde arkadaşlar. Evet hoparlör. Biraz kastı oyun. Şunları şöyle. Şimdi hayatta kalmayı alıp arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar gördünüz mü ne olmuş? Orman yangın oldu. Oha. Bayağı güçlüymüş ya bu arada. Oh şeyler. Neyse biz buradan kaçalım. Arkadaşlar buraya gelmiş yani. Orman yanacak herhalde. Neyse biz bu ormanlara gidelim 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 gidelim.
Oha, orada da var. What? Tamam. Ben ama şimdi taş göstermem lazım. Taşlık bir yere gitmem lazım benim. Aha, tamam. Kazmanın şeyini göstereceğim ya arkadaşlar. Ya, hayatta kalmaya aldım. İlk önce bakın böyle kırıyor. Lan. Niye bu kadar çok kötü kırıyor? Arkadaşlar durun bir anlamadım. Gitti ama burada he, bu da şey gibi. Anladım ya, kılıç gibi aynı. 10 saldırı diyor gördüğünüz gibi. 10 hasar veriyor yani, kılıç gibi aynı. Evet. Mesela bu da 10 saldırı veriyor. Bu 100 saldırı. Bu da 100 saldırı. Bu 188 saldırı. Bu kılıç. Arkadaşlar gördünüz mü? Elimize alınca bir de güç geldi bize. Mesela Holy kılıçta bir kalbimiz arttı. Ama bu görünmez kılıç, Lightning kılıç, Ender Sword. Canımız da artıyor bu arada arkadaşlar bunu alınca. Şöyle mesela buna tek atar mı bu? Gördüğünüz gibi bu da tek atıyor. Şimdi size göstermediğim başka şeyler var mı diye bir bakayım. Bunlar boş arkadaşlar, içi bir şey, nitroksin falan yok yani. İçinde hiçbir şey yok. Etkisiz. Eğer elitra var şöyle. Bakın mesela barala yarısı, yarım barala. Mine by. Şöyle. Mesela yenilmez barala en iyisi bu arada. Şimdi göstermediğim bir şey kalmadı. Konsey merdiveni. Şöyle sarı. Bloklar böyle. Siz incelersiniz zaten. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma like ve abone atanlara çok teşekkür ederim. Bu da böyleymiş. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoyla.